Kardeşler, bir iki gündür küçük bir çocuğun videosunu gönderiyorlar. Çocuk videoda oy veren herkesin müşrik olduğunu, kafir olduğunu, bu sistemde kimsenin oy kullanamayacağını söylüyor.
Siz daha yeni insanlara soruyordunuz yarın seçim olursa kime oy verirsiniz diye. Bu konu hakkında benim cevabım şudur abi. Bizim inancımıza göre, tevhid ve sünnete göre, şeriattan bahsettiğimize göre, Allah'ın kanunlarına göre oy kullanmak şirktir abi. Oy kullanan bir insan kafir olur bize göre. Bizim inancımıza göre müşrik olur.
Ve bütün Müslümanları sandıktan uzak tutmaya çalışıyor. Suriye'de PYD ve DAEŞ nasıl Amerika'nın çatısı ve emri altında ittifak halindeyse, Türkiye'de de kirli ittifakların ne olduğunu görüyorsunuz. Bu çocuğun videosunu parlatanlar da sol cenah, solcular, İslam düşmanı solcular. Nasıl ittifak yaptıklarını görüyorsunuz. Hiçbir ilmi altyapısı olmayan küçücük çocukları alıyorlar ve davalarında ülkenin idaresini Amerika'ya vermek için kullanabiliyorlar. Hiç çekinmiyorlar. Yeter ki kafirler bizi yönetsin, başımızdaki Müslümanlar gitsin diyorlar. Bütün Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum. Dışarıda nasıl böyle kirli ittifaklar kurduysa ABD, ülkemizde de 8'li masa, 9'lu masa diye çok kirli ittifaklar kurmuştur. Bu kirli müttefikliğe karşı tepkimizi ortaya koymak zorundayız. Bizi Amerika yönetemez, bizi biz yönetiriz. Yani Müslümanlar yönetir diyeceğiz. Sandığa gideceğiz. Bu konuda yaptığım çok fazla video var. Neden Müslüman oy kullanmak zorunda? Oy kullanmamak caiz değil, kul hakkı vebali vardır diye yaptığım birçok videom vardır. Delilleriyle neden böyle olduğunu açıkladım. Her kim ki sandığa gitmez, oy kullanmazsa diğer bütün Müslümanların kul hakkına girmiş olur. Yarın bizim kızlarımızın başındaki örtüyü kaldırdıklarında, yarın Kur'an kurslarımızı, medreselerimizi, dergahlarımızı kapattıklarında ve hocaları faili meçhullerle tekrar öldürmeye başladıklarında her Müslümanın bu kandan ellerine bulaşmış demektir. Bunları biliniz. Delillerimi anlattığım videolarımı izleyiniz ve böyle cahillere ve böyle kirli müttefiklere itibar etmeyiniz. Esselamu Aleyküm.